Köpekler senede iki defa doğurur. Her seferinde sekiz on tane doğurur. Kimse de köpeği kesmez. Koyun senede bir defa doğurur, nadiren iki doğurur. Herkes de koyunu keser yer, ortalık koyun sürüsüyle doludur, köpeğin sürüsünü gören yok. Kudret-i ilahiye burada tecelli ediyor adamlar. Peygamber görmemiş efendim, mucize görmemiş. Ulan şu saksıya bak be, o toprağın o çiçeği meydana getirmesi mucize. Tonlarla toprak verelim bir laboratuvara da bize bir gram ot yapsın. Tonlarla ot verelim de bir gram süt yapsın, et yapsın. O dahi kimyagerleri toplayalım. Halbuki onlara biz inek desek kızarlar bize. Ama o inek onu yapıyor. Aha mucize. Kainattaki nizam-ı ilahi bunu gösteriyor. Alemdeki kudreti ilahiyeyi ve onun nakışlarını görmeyen kafirin, imansızın kalp gözü kördür.